Kızlar gidelim ya. İyi bir patakladık.
Tamam.
Ah, ah sırtım. Roxy iyi misin? Der dur tamam kaldırdım. Gel buraya. Ah. Ay iyi misin?
İyiyim. Ama çok nefes kaldım.
Oh.
Aç beni hemen. Çok sıkıştım.
Ah.
Ah, ah, düşüyorum.
Ah.
Ah.
Of sırtım çok kötü.
Ah, kolyem. Ah. Ay. Ah.
Roxy gel yara bandı yapıştırayım.
Ay işte çok acıyor.
Oh tamam.
Tamam. Hemen kaçalım. Hadi.
Hadi Roxy şu köşeye saklanalım.
Hemen saklan.
Oh. Kızlar sesler geliyor. Hadi gidip bakalım. Kaçmışlar kızlar.
Ne oldu?
Kaçmışlar.
Abi beni bekleyin. Kaçmışlar, gidip yakalayalım. Beni bekleyin ya. Hadi. Aa.
Kızlar buradalar.
Ya of.
Ee, Roxy saldır.
Kaç.
Hadi kaç kaç kaç.
Aa.
Ah.
Ne yapacağız? İyi misin?
Sırtım çok ağrıyor. Uf, onları yakalayamayız. Hadi arabaya binelim.
Hadi.
Dur, kapısını açalım. Hadi ben biniyorum.
Ben bineyim.
Ben de geldim.
Ah. Oh, sonunda kaçtık ha. Aynen.
Olamaz, çarptı. Kaç.
Lina. Luna. Luna. Luna, iyi misin?
Of. Vücudum ağrıyor. Şuram kanıyor.
Ah. Ya, yara bandı getirelim. Yara bandı. Al. Seni biz kaçıracağız şimdi. Evet. Hayır. Hayır olmaz. Arkadaşların gitti. Ve arabanızla şimdi biz seni kaçıracağız. Seni arabaya koyalım. Ya sus be. Allah Allah. Gel kanka biz de binelim. Ben bineyim.
Gittiler. Luna'yı kurtarmamız gerek.
Hadi çabuk.